Başakşehir Ankaragücü maçını e, iki taraflı konuşacağım. Hem sportif hem iddia tarafını konuşacağım. Dün e, çok zevkli bir mücadele izledik Ankara'da. E, Ankaragücü e, Başakşehir mücadelesini. E, Başakşehir'in çok iyi bir kadrosu var. Ankaragücü de e, iyi bir kadroyla sahaya çıktı dün. E, Mustafa Reşit Akçay takımı iyi hazırlıyor. Benim zaten en beğendiğim hocaların başında Mustafa Reşit Akçay gelir ama şanssız bir isimdir. E, Mustafa Reşit Akçay. Ee, Ankaragücü'nün yedek kulübesi biraz zayıftı. Ee, Rivas ve e, Orgill vardı yedekler bankında. E, bunlar iki yabancı olarak, çünkü diğer yabancıların hepsi sahadaydı. E, maç başladı. Başakşehir'in işte Clichy ile, e, Demba Ba ile, e, Edin Visca ile, Aleksic'le pozisyonları var. E, kaleci e, Ricardo Friedrich'in kurtarışları var. E, ve Ankaragücü de dengeyi sağladı. E, Gerson Rodrigues, Lukasik e, gibi isimlerle e, atak ataklar yaptılar. E, onlarda da e, Mert'in e, kurtarışları vardı Başakşehir kalecisinin. E, maça Ankaragücü e, golle başladı. E, Lobjanidze e, sahanın Ankaragücü'nde en iyi ismi. Skrtel tarafından yere indirilince e, hakem Hüseyin Göçek penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Lüksemburg Portekiz karışımlı Gerson Rodrigues kaleci Mert'i avladı ve Ankaragücü başkentte kendi sahasında bir sıfır öne geçti Başakşehir karşısında. Başakşehir e, golden sonra şey yapmadı, e, oyun disiplininden kopmadı. Atak üstüne atak geliştirdi. E, Lobjanidze'nin çizgi, çizgiden çıkarttığı bir top var. Sahanın yıldızı dedik ya, hem ofansta hem e, defansta Lobjanidze e, çok başarılı bir oyun sergiledi. Kaleci Friedrich'in kurtarışları var. E, gelişen Başakşehir ataklarında. E, Ankaragücü e, bir anda ikinci golü e, buldu. E, Lukasik'in, e, Atilla Turan olursa Lukasik'in e, çarptı mı çarpmadı mı tartışmaları var. E, ancak e, hakem Hüseyin Göçek offside e, gerekçesiyle golü geçerli saymadı. Hüseyin Göçek'e Ankaragüçlüler büyük tepki gösterdiler. Golümüzü vermedi, e, biz küme düşüyoruz e, dercesine. Ben pozisyonu televizyon görüntülerinden e, offside gibi gördüm ama tabii e, şimdi hakemi de suçlamak ne derece doğrudur? O e, tartışılır. İkinci yarıda e, Demba Ba oyundan çıktı. Başakşehir'in e, yıldızı Demba Ba çıktı. E, Robinho oyuna girdi. Ve e, Ankaragücü savunmasında benim dikkatimi çeken bir olay var. Pazdan, stoper Pazdan, Polonyalı stoper, hep eli arkasında, sanki bir horon teper gibi, e, halay çeker gibi e, bir garip bir şekilde hiçbir topa adam akıllı müdahale etmiyor, koşmuyor, e, ayağını koymuyor. E, Garibime giden bir e, olaydı. Ve Robinho tabii hareket getirdi e, Başakşehir'e. E, Faty'nin kaptırdığı topta her zaman olduğu gibi Faty Ankaragücü'nün bana göre yumuşak karnı. E, Ricardo Faty Roma'dan e, Roma'da oynamış bir oyuncu ama e, Claudio Ranieri ve Stefano Pioli'lerle çok az süre almış Roma'da ama bence çok yetersiz bir oyuncu. Bursaspor'un da küme düşmesinde e, önemli rol oynamıştı geçen sene. E, ve Faty'nin kaptırdığı topta e, ceza sahasına sokuldu Robinho. E, vuruşunda e, kaleci Friedrich'den dönen top, topta e, Aleksic meşin yuvarlağı e, kaleye gönderdi. Ankaragücü filelerine gönderdi ve skor e, bir anda bir bire geldi. Başakşehir ataklarını sıklaştırdı. Aleksic özellikle çok e, Başakşehir'de önemli işler yaptı. E, oyuna girdikten sonra Robinho'nun da katkısı var, Visca'nın katkısı var. E, ve Ankaragücü'nde de bir ilginç e, olay yaşandı. Dakikalar yetmiş ikiyi gösterirken Ankaragücü'nde e, teknik direktör Mustafa Reşit Akçay, ki ben çok beğen, beğenirim e, Mustafa Reşit Akçay'ı, sahanın yıldızı Lobjanidze ile e, Pinto'yu kenara aldı. Bir dakika sonra, değişiklikten bir dakika sonra e, gene Faty'nin bir hatası, gene Pazdan'ın hamle yapmayışı, e, top hafif e, sekerek e, Aleksic'in eline çarpıyor. Hakem oyunu devam ettiriyor. Aleksic bırakıyor ve Edin Visca ceza sahası yayı üzerinden kaleci Friedrich'in sağından topu ağlara gönderiyor ve e, Başakşehir bir sıfır geriye düştüğü maçta e, Ankaragücü'nü iki bir e, mağlup etmeyi başarıyor. Ve e, hakem Hüseyin Göçek'e çok büyük tepkiler oldu. Bu eli nasıl görmedin, bu golü niye vermedin e, gibilerinden e, Hüseyin Göçek'e sürekli bir saldırı var. E, gerek Ankara'da gücünden gerek Türk spor medyasından. Başakşehir güzel bir galibiyet aldı. Ama e, benim dikkatimi çeken bu e, hocanın yaptığı değişiklikler, e, Mustafa Reşit Akçay'ın yaptığı değişiklikler, Pazdan'ın hamlesiz oynayışı, eli hep arkasında gezişi sahada, e, elinin hep arkasında gezişi e, ve e, yabancı bahis oranlarında bir nokta sıfır gösterilen mücadelenin gösterilmesi ve e, yani ilk yarı bir Ankaragücü galibiyeti, ikinci yarı beraberlik gösterilmesi e, ve fakat maçı Başakşehir'in e, birden iki şeklinde kazanması. E, Başakşehir daha önce Gençler Birliği'nde deplasmanda birden iki bit- bitirmiş. Gençler Birliği maçında birden iki bitmiş. E, Ankaragücü'nü birden iki yendi. E, yani ilk yarı bir, ikinci yarı iki. Fenerbahçe'ye ligin ikinci haftasında e, Fenerbahçe'ye de kendi Fatih Terim Stadı'ndaki maçta ilk yarıda galipti bir sıfır ve sonrasında birden iki bitti o mücadelede. bir iki mağlup oldu. Yani birden iki şeklinde skorla mağlup oldu. E, bunlar açıkçası incelenmelidir. Açıkçası Pazdan'ın hamleleri benim çok midemi bulandırdı. E, Ben anlam veremedim ya, Pazdan niye bu, bu kadar kötü oynadı? E, açıkçası anlam veremedim. Lobjanidze'nin emeği tamamen çöp, çöpe gitti. Lobjanidze şahane oynadı çünkü e, Ankaragücü'nde. Lukasik ve e, Kitsou e, kart cezası durumuna düştüler. Ankaragücü karşı şey Ankaragücü formasıyla Trabzonspor'a karşı gelecek hafta e, Akyazı'da forma giyemeyecekler. Başakşehir'de de Skrtel penaltı yapan e, Martin Skrtel, e, Lobjanidze'ye müdahale yapan Martin Skrtel de haftaya Galatasaray karşısında forma giyemeyecek. Bunlar çok önemli eksikler. İki takım adına da e, dediğim gibi Başakşehir zor kazandı. iki bir zor yendi Ankaragücü'nü ama e, kafalarda soru işaretleri de bıraktı. Çünkü iki Ankara takımını hem Gençler Birliği'ni hem Ankaragücü'nü deplasmanda birden iki yeniyorsunuz. İstanbul'da e, kendi saha seyirciniz önünde Fenerbahçe'ye birden iki mağlup oluyorsunuz. Bu açıkçası benim kafamız, kafamda soru işareti. E, birden iki diğer takımlarda fazla olmuyor çünkü Başakşehir'de çok oluyor. Trabzon'da da üç maç var böyle. E, onu, onu da söyleyeceğim ilerleyen yayınlarda. Trabzon'da Rize maçları mesela. Söyleyeyim, hatta şimdi söyleyeyim. İki maç, Trabzon iki maçı da birden iki ve ikiden bir. İki maçı da kazanmış Trabzonspor. İkisi de Rize maçı. Bir de Denizlispor'a kendi sahasında e, birden iki yenilmiş. E, ilk yarı bir, ikinci yarı iki şeklinde yenilmiş. E, çok ilginç. E, ligimiz temiz mi değil mi? Bu da ayrı bir tartışma konusu. E, açıkçası benim bugün e, dünkü maçtan biraz e, e, midem bulandı diyebiliriz. E, kimseyi suçlamak istemiyorum ama e, kafamda soru işaretlerini de e, silmek istiyorum. Umarım ben yanılırım. E, bu maçın dün ben incelenmesi gerektiğini düşünenlerdenim. İnşallah e, önümüzdeki haftalarda Başakşehir ve Ankaragücü'ne, e, Trabzonspor'a, e, her matematiksel olarak kopmasa, kopmayan Galatasaray'a da şampiyonluğunda başarılar diliyorum. Hepinize mutlu günler. Hoşça kalın.